Hepinize selam canlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'dan ben Burak. Gates of Olympus 1000'e geldik. 20 binle geldik. Dedemizin yanına geldik abi. 3600'lük hazır sağlam olan betle birazdan girişi başlatacağım. Kendime bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Gönder gelsin diyeceğiz. Oyuna başlamadan önce de güvenle yatırım çekim yaptığım, sorun sıkıntı yaşamadığım yerleri yorumlar kısmının en tepesinde tek bir link halinde bir link bırakarak sabitliyorum. Açıklamalar orada var. Videonun yorumun alt kısmında parantez içerisinde de videoda girdiğim yerden bahsediyorum. Gerekli açıklamaları yaptık. Her pazar günü de çekiliş yaptığımı söyleyeyim. Videolarıma yorum atan kardeşlerim arasından yaptığım çekilişle bir kişiye cep harçlığını her pazar günleri gönderiyoruz. Bunu da buradan tekrar tekrar duyurmuş olayım. Videomun girişinde herhangi bir başka söyleyecek de bir şeyim kalmadı. Oyunuma döndüm. 3600'ü gönder gelsin dedim. Tekrardan kendime bol şans diledim. Hadi bakayım aslanım. Yüzümüzü kara çıkarma. Taşlar patlamadı olsun, devam. Taşları bekledik, patlatamadık. Devam ediyoruz. 11 spin var. Daha çarpan yazamadık kasaya. Hadi benim aslanım. Hadi oğlum. Güzel. İşte bu kadar basit. Çarpanı da verdim bize. 4 çarpanı yazdık hanemize. Devam ediyoruz. 117 katı. Güzel. Aynı bu şekilde bu tempoyla devam aslanım. Dostlar bu arada eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Line olduk. Yüzükler var. 7 çarpanı buradan kaptık. Güzelsin aslanım, çarpan geliyor. 250 katı. Var mı, büyür mü çarpan? Yan yana dizildi çarpanlar 3 4 2. 7 de bizde var aslanım. 13 çarpana ulaştık. Lafım yarıda kaldı. Videolarımı da beğendiyseniz eğer bir like atarsanız beni ekstradan mutlu edersiniz abi. Şimdiden elinize emeğinize sağlık. Taçlar. Taşlar bu sefer patlamadı. Son iki spin. Son spindeyiz artık. Sarı var. 15 çarpanla noktaladık. Çıktık oyundan. En azından zarar yazmadı. 4200'e ben beti burada yükseltirim. Temizinden basamak basamak yükseltiriz. Merdiven taktiğiyle oynarız. Haftanın ortasındayız bu arada. Hadi bakayım aslanım. Güzel. Mor düşmesi lazım. Sarı var, mor var. İkisi de düşmedi. 5 çarpanı aldık buradan. Bu arada yayınlara ara verdik. Yorumlarda gördüm yayınları isteyenler var. Dostlar yayınlara tekrardan döneceğiz. Bilginiz olsun. Gece yayınlarına tekrardan döneceğiz. Onun ben duyurusunu yapacağım. Geceleri tekrardan yayın açacağız. Onun bilgisini vermiş olayım. 8 çarpanı buradan da koyduk kasaya. 13 çarpana ulaştık.
Mor var. Hadi benim aslanım, güzel patlıyorsun. Devamı gelsin. Çarpan var mı? Kırmızıları da düşürdük artık, çarpan güzelsin. Laftan anlıyor, bugün çarpan istiyoruz veriyor. Combo istiyoruz onu da veriyor aslanım. 250 katına 15 çarpanımız var. Devam. Aynı bu tempo bu şekil. Böyle devam. Sarı var. Mavi. Güzelsin. Devam ediyoruz. Çarpan gelmesi lazım. Yine patlıyoruz. Kadeh var. Atmadı lan. Bir tane kadeh atmadı. Bir tane kupa atmadı. Son iki spin artık. Kum saatlerini düşürdük. 20 çarpan kırmızı. Yeşil sarı. Güzelsin. Sarı şimdi. Atmadı, sarı olsun. 20 çarpana vurduk. Burada da zarar yazmadık. Verdiğimizden fazlasını ala ala devam ediyoruz. Katlaya katlaya kasayı devam ediyoruz. 4200 yükseltsem mi yükseltmesem mi çok kararsız kaldım ama beti bozmak istemedim. O yüzden aynı betle devam. 4200'ü bozmadık. İkinci kez satın alımı yaptık aynı betle. Of. Bir an kum saatlerini attı zannettim. Cayır cayır da düşürmüştü ekrana. Morlar. Lan abi şu kombonu bu kadar erken kesme be. Yani bıraksan, izin versen cayır cayır çatır çatır yukarıdan aşağı sembolleri düşüreceğiz teker teker. İzin vermiyorsun. Saçma sapan semboller atıyorsun bize. Sarı var. 6 çarpan 10 çarpana ulaştık. 8 de spinimiz var. Gönder sarı. Yeşil var. Geldi şimdi de sarı. Atmadı abi. Sarı istiyoruz bugün. Çağırıyoruz ama gelmiyor bir türlü. 14 çarpana ulaştık. 7'de spin var. Gidişat güzel derken yüzükleri patlattık. Çarpan eksik. Açtık ağzımızı, birazdan elimize yüzümüze verecek. Onu bekliyorum. 3 spin var. Hadi artık bir topla kendini lan. Laf ettik, nazar ettik sana. Nazar ettik sana. Verdiğimizin yarısını alabildik neredeyse. Zararı yazdın. Ben burada bir tık bir basamak vermediğin yerde yükseliyorum. 4800'e çıktım. Şimdi burada çok da fazla olmayan güzel bir ödemeyi bekliyorum senden. 4800'e çıkarttın bizi. Az önce vermedin. Güzel. At şu kupanı. At işte oğlum ya. At işte işte. Şunları atacağım, bir tane fazla atacaksın. Komboyu devam ettireceksin. Onu bize fazla gördün.
Ya bağladı kendini, bozdu. Kendini bozdu. Sen kendin line olduk işte, dümdüz yan yana yüzler. Tek bir çizgi abi. Çarpan atmıyorsun ya. Sen kendini bozdun. Bizi bozdun. Ben o kadar beti de yükseltmiştim. Mor. At be oğlum. Artı 5'i burada kaptık. 8 spin'e çıktık. Zaten ödeme alamamıştık. Artı 5 resmen bizi kurtardı. Belki de kurtarmadı. Göreceğiz. 7 çarpan 7 spin var. Şimdi burada oynaman lazım. Çarpan yavaş yavaş büyüyor aslanım. Mor var. Hadi be. Mor atsa yeşil var, kadeh var, kırmızı var. Bambaşka bir combo gelecek ama erken kesiyor oğlum ya. 13 çarpana ulaştık. 4 spin var. Toplar mısın bizi artık burada? Aç kendini. Son 2. Lan at lan. Artı 5 herhangi bir işe yaramadı. Yine zaten zarar yazdı. Ben artık kasayı burada 6000'e, pardon beti burada 6000'e çıkartırım, yükseltirim. Kasayı da 13.5'a düşürdük. Çok güzel. Bakar mısınız ekrana? Süper bir ekran daha. Şimdi çarpan erken geldi lan bu 450 katı. Çarpansız geldi, erken geldi. 7 çarpanı arkasına yazdık. 7 çarpanı arkasına yazdık. Devam. Hadi be oğlum. Ha gayret, ha gayret aslanım. 7 çarpanımız var. Ver şu çarpanlar biriksin bizde. 6 spin var daha. Atmamaya yemin etti herhalde çarpan. Patlatmayacaksın galiba. Çarpan alayım. Ver oğlum çarpanımı. Güzel işte çarpan. Yok atmıyor, ısrarla atmıyor. Her vermediğin çarpan dönsün dolaşsın. Bir kulağından girip bir kulağından çıksın oğlum ya. Sarı var burada. Var sarı, sarı var. Çarpan da var. Çarpan düşük ama 20 çarpanla büyüttük çarpanı. <laughs> Kim son spinde attı 20 çarpanı. 20 çarpanı son spinde attı. Devam ettiremedik, kullanamadık çarpanı. 29 çarpanla bitirdik. 5400. Benim <coughs> uğurlu betim bu arada. 5401, 2402. Bazen 2800'e de takılıyorum ara sıra. Ama sık sık bu betlerle katılım sağlıyorum. En sevdiğim betler. Genelde açık olduğunu düşündüğüm betler bunlar.
7 çarpanı burada yazdık ekrana. 11 spinimiz var daha. Çarpan sayımızla güzel bir giriş yaptık. Mavi, mor, yeşil hepsi var. Atarsın yeşili de. Çok güzel. 5 çarpana çok güzel bu arada. Yeşili atması lazımdı. 12 çarpana ulaştık. 9 spin var, artı 5'i kaptık. Kendine geldi mi? Zorladık zorladık açtık mı ya da? 5400'lük beti görünce 25 çarpan. Dayanamadı, 25 çarpanı düşürdü. Az önce 20 çarpanı düşürmüştük. Şimdi de arkasında 25 çarpanla 37 çarpana ulaştık. 13 spin var. Bambaşka bir şey bekliyorum senden. 12 spin var çünkü. Bu saatten sonra çarpı 2 atmazsan namertsin. Çarpı 2. 5 çarpan güzel olur, severiz. Güzel. Bunlar bize lazım. Yavaş yavaş patlata patlata gidiyoruz. Bunlar bize lazım. 42 çarpan. 2 çarpan da burada, 44 çarpana şimdiden ulaştık. Şimdi çarpanı gördü ya. Onda spin var. Ne kadar kısa süren kombolar varsa hepsini yakalayacağız. 7 spin. Güzel. Bak devamı yok. Bak devamı yok. Şu kırmızı var, kadeh var. 46 çarpan var, devamı yok. Hadi. Çarpan. İndir işte ya. 70 katılan. Şimdi indir çarpan. Bak patlıyoruz ya, çarpan yok. Gördün mü? Yok, kesti. 2 çarpanı burada aldık. Devamı. Heh. Bu şekilde devam. Yüzük gelsin. Çok güzel. İlk defa beni şaşırttın oğlum. Üçüncü çarpan da geldi. 3, 6, 2 de orada var. 54 çarpanla 20'yi burada koyduk. Kendimize geldik diyebiliriz. Ama 3 spin var. 54 çarpan var. Devamı gelmeyecek gibi hissediyorum ama. Son 2 spin. Yap işte bir şeyler ya. Yap işte bir şeyler, gözünü seveyim. Kaç 54 çarpanın hakkı bu değildi. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Haftanın ortasını bu şekilde kapatabiliriz. Oynadığım yeri videonun alt kısmında, yorumlar kısmının en tepesinde bir link bırakarak sabitleyeceğim. Çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Nokta dahi olsa yorum atsanız çekilişe katılacaksınız. Bunun bilgisini vermiş olayım. Diğer videolarımda görüşürüz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Videoma da bir tane like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.